Mahkeme şu an bitti. Ara karar verildi. Suçlu tutukluların devamına otuz Haziran'a ertelendi mahkeme. Umarım diğerleri de gelir. Diğer sanıklar da gelir, yargılanır. Herkes suçunu, cezasını çeker.
Biz Türkiye Müdürü Cengiz Demirci'nin de tutuklanmasını istiyoruz, talep ediyoruz. E, tutuklu sayısının artmasını istiyoruz. Çok yetersiz görüyoruz bunu. E, bu süreçte tutukluluğun devam etmesi bir nebze de olsa bizi rahatlattı, içimizi rahatlattı, öyle söyleyeyim.
Sanık sorgularını, daha doğrusu sadece huzura getirilen sanık sorgularını yaptık. Ee, mahkeme sanıkların çok büyük bir kısmını zaten talimatla, muhabere yoluyla dinlemişti. Ee, Duygu Hanım'ın bahsettiği Cengiz Demirci bir numaralı sanık aslında ama mahkeme Cengiz Demirci'yi kendisi dinlemedi. Bunu özellikle talep ettik. Ee, burada din, tekrar dinlemenizde bir beis yok. Hatta yargılamaya katkısı olacaktır dedik. Ama bu talebi de reddetti. Sair taleplerimizi de reddetti. Sair taleplerimizin içerisinde şirketin faaliyetlerinin özellikle yığın liç yoluyla yapılan üretim faaliyetlerinin durdurulmasını talep etmiştik. Bunu da şu yüzden istemiştik. Bu maden ocakları, yığın liçle altın üretilen maden ocakları hiçbir şekilde denetlenmiyor. Bu duruşma bloğunda onu öğrendik biz. Duruşma bloğundan önce Meclis Araştırma Komisyonu'nda bu ortaya çıkmıştı. Ama duruşma sırasında bunu netleştirdik. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yığın liç yoluyla üretim yapılmasına dair mevzuatı yokmuş. Hiçbir yerde düzenlenmiyormuş. Yalnızca maden atıklarının bertaraf edilmesine ilişkin yönetmelikte adı geçiyormuş. Yığın liçte nasıl üretim yapılacağına dair hiçbir düzenlemesi yokmuş. Bakanlıklar denetim yetkisinin kimde olduğuna dair cevap veremediler Meclis Araştırma Komisyonu'nda. Herhangi bir düzenlemesinin olmadığını da İliç katliamından sonra fark etmişler. Türkiye Cumhuriyeti'nin bakanlıkları mevzuatının olmadığını fark etmişler. Biz bu gerekçeyle madem mevzuatı yok, madem bu yöntemin herhangi bir şekilde bu yöntemle üretilen altının takibi yok, madem buradaki çalışma şartlarının denetimi yok, dolayısıyla halihazırdaki ocakların hepsi tehdit altındadır dedik. Mahkeme bunu da reddetti. İçimizi hafifleten, Duygu Hanım'ın söylediği gibi içimizi bir parça e, soğutan tek şey tutuklu sanıkların tutukluluk halinin devam etmiş olması. Çünkü çok büyük bir korkumuzdu. E, sanıkların bir an evvel tahliye edileceği, bir an evvel özgürlüklerine kavuşarak dosyaya müdahale, daha fazla müdahale edebilir hale gelecek korkumuz vardı. Sadece bu korkumuzu Haziran'a kadar ertelemiş olduk. E, yargılama devam edecek. Türkiye çok zor günlerden geçiyor, farkındayız. Ama esas olarak bu itirazlarımızın tamamı Türkiye madenleri peşkeş çekilmesin diyedir. Bu madenler peşkeş çekilirken canlarımız ölmesin diyedir.
Türkiye bugün esas olarak bu sebeplerle ayaktadır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasına, gözaltına alınmasına olan itirazın arka planında bunlar da olmalıdır. İnsanların ölümleri de olmalıdır. Madenlerimizin güvenliği de olmalıdır. otuz Haziran'da umuyoruz ki çok daha sakin, çok daha düzgün bir ülkede bu yargılamaya devam edelim.
Bizim Türkler parayı almışlar.
Yürümek istemiyorum. Ya araba var.
Toprakların zehirlenmelerine
Arabaya gidelim hadi.
Orada mı araba?
izin vermişler.
Tamam.
Kanadalılar da altınları götürmüşler.
Amca nereye gidiyoruz?
Olan çocuklarımız oldu.